Hepinize merhaba arkadaşlar. Ömer tablet var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İzzet Kaan Atalay. İzzet Kaan Eğlence. İ K E Eğlence'nin kanalının sahibi ve profil fotoğrafımız efsane. Beğendiyseniz yorum yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve İzo Ses Türkiye üçüncü ya da dördüncü bölüm kaçıncı olduğunu yazacağım. Ben de unuttum, bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Üçüncü kanka.
Üçüncüymüş kanka. Evet arkadaşlar. Ömer yarışmacımızı sahneye davet ediyorum. Ömer Bey. Ömer, adınız ne?
Kanka Ömer diyor ya.
Ömer hadi. Hadi Ömer gel bakalım.
Direkt şarkı söyleyelim ya.
Ömer atlama tamam, atlama tamam.
Hadi şarkını söyle sen.
Evet arkadaşlar. Ömer Erdem Atalay ismi. Büyüyünce mühendis olacakmış.
Bir de oyun yapımcısı yanında da şey araba tamircisi.
Ne? Evet. Hadi seni de buradan uğurluyorum. Ayşe Sevde yenge teyze yenge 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 davet ediyoruz. Ayşe buraya gel.
Geleyim.
Evet arkadaşlar, yarışmacımız var. Ona da başarılar. Ve jürimiz Yaşar Yağız Kabasakal, gelmesine gerek yok.
Ona da başarılar.
Gelmesine gerek yok. Gelmesine gerek yok. Evet, ilk şarkıyı Ömer Erdem Patates söyleyecek.
Ben patates.
Lakabı Patates. Söyle bakalım. Burada dur. Hadi yerinde dur. Hadi söyle.
Patatesler bitirmeyecek ezmeden sizi yemeden. Çünkü çok acıttı. Yoksa siz kaçmayın, ben sizi yiyeceğim. Tepcap dökeceğim. Kaçarsanız sizi yakalarsam şöyle yapar. Ah!
Evet, şarkısı bitmiş. Şimdi kendimi buraya davet ediyorum arkadaşlar. Gitme buradan.
Ben parlamadım.
Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla, çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla. Oh yeah, Turkish drill. Evet arkadaşlar.
Şarkının orijinali sanki bu değildi.
Evet, şimdi Ayşe Sevda Atalay'ı buraya davet ediyorum.
Selamünaleyküm.
İkinci çıkışında. Evet arkadaşlar, söylesin şarkısını. Söyle şarkını.
Evet arkadaşlar.
Ee, şarkının ismini unuttum.
Evet arkadaşlar, şarkısının ismi ne?
Şarkının ismini unuttum.
Tamam söyle. Dın
Buralarda müzik var.
dın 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 dın. Arkadaşlar sesi gelmiyor. Aha şu bu.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Senin sesin gelmiyor.
Gelmiyor mu? He, gelmiyor demek sesim.
Evet, şimdi yeni şarkısına geçtim. Yani birinci.
Başlarını unuttum. Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir. Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? Oh, aa, beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren gene el salladı pencereden. Soluk duvarları sence neden? Deli diyorlar hani reçetem, sırıtıyor ay ona geceden, gene el salladı pencereden. Sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedim bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan, bilmem mi? Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım? Oh, aa, bitti.
Evet, şarkısı bitmiş.
Bitti.
Ömer Erdem'i şarkı söylemesi için buraya davet ediyoruz.
İkinci şarkı baba.
Evet, ikinci şarkını gel. Söyle. Evet, durun arkadaşlar. Şimdi dur Ömer gelme. Evet arkadaşlar, şimdi jürimizin birinci turki puanını alalım. Jüri, Ömer'in puanına kaç veriyorsun?
Ömer'in puanına üç buçuk.
on üzerinden. on üzerinden üç buçuk. Ayşe'ninkine
Ayşe'ninkine epey bir yanlış çıkmıştı. Dört buçuk.
dört buçuk.
Ömer'i geçtim.
Benimkine? Benimkine?
Benimkine beş buçuk.
Hey, hepsini ben geçtim. Üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk.
Bir sonraki şarkımda sizi yeneceğim.
Aynen aynen. Ömer gel şarkını söyle bakalım. Söyle. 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 Söyle kalk. Söyle. Gel şuraya. Gel. Geç söyle.
Sizi bitiren şeyin adı patates, sizi acıtan şeyin adı patates. Yoksa sizi patates diyor musunuz? Hani bu tutan patates, tes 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 tes. Yoksa bu yarım kaldı patatesin. Bizim işimizde patateslik. Yine patateslik yapıyorsun. Tabana geçireceğim bu sefer mermiyi. Yoksa sen korktun bizden.
Yoksa göremiyor musun tabağına? Patates yağdırırım ben. Patates yağdırırım ben. Hemen bitiriyorum bak. Hiç, hiç sana yatamıyorum patates.
Evet, şarkısını bitirdi. Şimdi beni sahneye davet ediyoruz. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, tombul tombul, memeler tombul tombul, memeler. Zaloy gelin, zalim ey, zaloy gelin, zalim ey, tombul tombul, memeler tombul tombul, memeler. Dam üstünde un veler, dam üstünde un veler, tombul tombul, memeler dombul dombul, <laughs> memeler. Zalim gelin, zalim ey, zalim gelin, zalim ey. Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe'yi bu turda, e, ay Ömer'i bu turda eliyoruz çünkü en az puanı aldı. Ve şimdi
Ağlama.
ağlama.
Belki beş puan alacağım.
Şimdi Ayşe ile ben kaldık. Şimdi Ayşe şarkısını söylesin bakalım. Söyle.
Bu şarkıyı hepinizin bildiğini düşünüyorum. Bu yüzden ismini söylemiyorum. Hemen başlıyorum. Ee, <laughs> Bir yıldız kayıyor, dilek tutmalı.
Hadi.
İnşallah kafama düşer. Bu bir yıldız değilmiş. Bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Özgür olmak en güzel şey. Uç özgürce, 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 böbrüce, sütlüce, kayıne. Bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi ben söyledim, o söyledi. Yaşar puan
İzzet Kaan beş.
beş. Yaş Ayşe'ye.
Ayşe Atalay beş buçuk.
Beş buçuk, yarım puanla Ayşe beni geçti. Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe ile ben son tura kaldık.
Ya bana neden verdiler?
İlk başta sen elendin ya Ömer.
Bak. Ya
Şimdi ilk ilk şarkıyı ben söylüyorum.
ben beceremiyorum ya.
Evet arkadaşlar, şimdi şarkıyı düşünelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şarkımızın ismini söylemeyeceğim. Şarkıyı uyduracağım çünkü. Dur Ömer kapa. Ömer kapa. Evet arkadaşlar, şarkımı uyduruyorum. Oh yeah. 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 Şarkıyı biliyorsunuzdur. Oh yeah yeah. Yeah yeah yeah. Adana merkez patlıyor herkes. Şekilim vardı adın son ses. Boş kafayla yaptım lan ses kes. Adana merkez patlıyor. Adana merkez patlıyor herkes.
Evet arkadaşlar, ben şarkımı söylemiyorum. Yarışmaya veda ediyorum. Şimdi Ayşe Sevda Atalay'ı buraya davet ediyorum. Arkadaşlar şarkımı ben saymıyorum. Yeni bir şarkı uyduruyorum, geliyorum. Uydurmuyorum. Şarkımızın ismi Dacia. Yo. Ver bakayım hatta. Ey arabam Dacia, seviyorum çift kalem aç ya. Göremedim kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işlerim varsa. Ben de sana ben, ben çok asıma ya. Hadi döndüm sana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı olmaz ya. Ey level C beş baba ya. Bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz ya. Sana söylüyorum son kez. Sana neler olacağını göreceğiz. A, E, U, Y, Akto, level C beş. V. Evet şarkımız bitti. Şimdi Yaşar bana kaç puan veriyorsun?
Ama on üzerinden altı.
altı verdi. Şimdi arkadaşlar Ayşe'yi buraya davet edeceğiz. Ayşe Sevde yengeyi buraya davet ediyoruz.
<clears throat> Evet, şarkımın ismi Kumralım. İyi başlarını bilmiyorum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Kumralım ben ismimi unuttum. Söyle kumralım, ben ismimi unuttum. Bilmem hatırlar mısın?
Arkadaşlar.
Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Aylardan hangi aydı? Aylardan hangi aydı?
Evet arkadaşlar. Evet, hile var. Hile var. Çıkar şunu. Çıkar. Arkadaşlar hileyi buldum. Yarışmacıyı eliyoruz.
Eğlendin.
Arkadaşlar.
Ver bari eşyamı.
Arkadaşlar bunu şimdi jürimize sunuyoruz. Kaç puan veriyorsunuz bu hileyle?
Bu hileye sıfır değil, eksi on puan veriyorum.
Eksi on puan veriyor. Ve yarışmanın kazananı money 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 money.
Ya verme.
Lan çek lan çek.
Ver şunu.
Vallahi bunu çöpe atacağım he, çöpe atacağım.
Ya ver şunu. Ya ver şunu be.
Ben de çekiyorum.
Arkadaşlar şimdi videoların kısaltımını şimdi izliyorsunuzdur.